Berfucuğum, doğum günü hediyeni merak ediyor musun?
Evet.
Çek benzinliği, arabanı fullleyeceğim.
Aha!
<laughs> Ya çek bakalım.
Vallahi var ya.
Beni koru. Selamlar. Merhabalar, hoş bulduk. Selamlar. Evet, Doktor Poi'nin efervesan zayıflama tabletini kullanarak before after fotoğraflarını bana gönderiyorlar. Görüyorum, muazzam. Netice bizim için çok önemli. Hala Doktor Poi'nin efervesan zayıflama tabletini kullanmadıysan şiddetle öneriyorum. Yaz da geldi, yaza fit ve sağlıklı girebilmek için bu ürünü almalısın. Gün boyunca tok tutuyor, sindirim sistemini düzenliyor, metabolizmayı da hızlandırdığı için daha hızlı yağ yakmanızı sağlıyor. Bu kadar. Link burada. Öpüyorum sizi. Bana güvenebilirsiniz.
Sen de yanarsın inşallah. Ettirdin beni illallah. At!